Kesin onun işi. Ya her şeyim gitti ya. Of. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl yapacağım? Kazancım var, şeyim var. Kimse kalmadı. Şuraya bakayım, orada da yoktur ki. Evin her yeri patladı onun yüzünden. Bakayım şöyle. Evin sadece şu kısmı kalmış ya. Şaka gibi yani ha. Gerçekten şu, şu kadarcık kısmı kalmış evin. Ne güzel evdi ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Başka bir yerde kalacağız. Orada bir tane daha ev var. Dur şuradan düşmeyeyim de. Tamam neyse. Ben çıkayım, yapacak bir şey yok. Yani artık orası git, bitti gitti. Burası da çok böyle harabeye benziyor ama burayı da temizlemek lazım. Nasıl yapacağız ki? Ben de kazancımı nasıl almasını almayı iyi biliyorum. Benim kazancım gitti onun yüzünden. Ben de ondan alacağım şimdi. Hani ben sana hiçbir şey yapmıyorum. Karışmıyorum da sen geliyorsun bana karışıyorsun. Yani ben bir şekilde yaşamaya çalışıyorum. Yani evin, evin altına T N T koymak nedir ya? Allah aşkına. Evi havaya uçurdu. Bütün kazandığım para gitti yani şimdi. Ne yapacağım yani? Kaldım böyle. Ben de şimdi ondan alacağım bakalım. Ama o olmayacak evde. Hadi bakalım. Evde değiller herhalde.
Burada değil. Kaç tane vardı benim altın? üç tane, altmış dört tane ee, altın. Hangi sandıklarda acaba? Bakalım. Hakkım olanı aldım. Bunu da yaptırsın işte.